Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda ablam var. Ben Onur.
Ben Fatma.
Bugün ablamla birbirimizi ne kadar çok tanıyoruz challenge yapacağız ve cezalı bir challenge olacak bu. Bilemeyen Doritos risk acılı yiyecek. Şunu çıkartalım. Biraz reklam yapacağız ama dikkat, bazıları yakar ve boyar.
Bakayım.
Şu an normal Doritos gibi kokuyor. Evet. Şimdi ilk soruyu sen mi bana soracaksın, ben mi sana sorayım?
Sen bana sor.
Benim en çok sevdiğim yemek. Yaz, bakma.
Ama sen her yemeği çok...
Çok var sevdim.
<laughs>
Yaz.
Büyük mü yazayım?
Fark etmez. Gözük, gözükecek bir şekilde yaz. Göster. Bakayım. Pilav. <laughs> Kuru fasulye. Bilemedim. Hadi bakayım. Ne çıkarsa bahtına. Böyle karıştırayım.
Bunların hepsi mi acı?
Hayır, bazıları acı.
Şu acı gibi değil.
Ye hepsini ye. Birden at. Çiğne. Nasıl? <laughs> Acı mı?
Yani biraz.
Dilini uzat. <laughs> Kamerayı uzat dilini.
<laughs> Mavi mi oldu?
<laughs> Masmavi oldu şu an.
Hadi ya.
Tamam, şimdi sıra sende. Sen sor.
Eniştenle bizim düğün tarihimiz.
Dün tarihimiz. Yağmurlu bir gündü.
Bir, iki, üç.
İki. Sen yazdın mı şeyinde bütün hepsini?
Hayır.
Bakalım.
Bütün hepsini yazmadım.
Mart. on iki Mart iki bin on iki.
on iki Mart iki bin on iki mi?
<laughs> Kaç?
iki bin on dörtte evlendim ben.
dört o dört bak dört bak. Şurasını şurasını şöyle yapınca dört. Gördünüz mü?
Hayır hayır.
dört.
Onur. Benim evlendiğim üç yıl oldu.
on iki Mart on iki Mart ama değil mi?
<laughs>
Bildim.
on iki değil, on altı.
on altı mı?
Yiyeceksin.
<laughs> Acı gelmeyecek ki. Biliyorum.
O acı acı. Onu ye, onu ye.
<laughs>
Ben seçeceğim sana.
Tamam, sen seç. Hadi senin için üç tane daha yiyeceğim. <laughs> Ya.
<laughs> Ayran getireyim mi?
Ona.
<gasps> Ben hayatımda böyle bir acı görmedim.
<laughs> Hayır, içemiyoruz.
Su içebiliyor muyuz ya acaba? <laughs> Şu kadarcık bile bir su içemiyor muyuz?
Hayır.
Su var mı buralarda?
Hayır, su içmek yok.
Aa, ama tabii ki de ben centilmenlik yaptım burada.
İkinci.
Bir altı yedi tane Doritos yedim. Neyse olsun. Bayanlara her zaman öncelik tanıyalım.
Hayır. Ben mesela Çark Caddesi'ne çıktım şimdi.
Tamam.
İlk önce sence hangi mağazaya girerim?
Tamam. Adım gibi eminim, biliyorum zaten. Bana yazdım. Kopya çekmek var mı?
Tamam, yok.
bir, iki, üç.
Sen.
Bakayım. Kızlar Atlax. <laughs>
Kızlar mı? Ne kızları? Kızlar bir kere tesettür mağazası.
Neyse.
Station yazsaydım bari.
Yiyeceğim ben şimdi bunu.
Hı.
Oo.
Vurdu gol. <laughs> Bileydim böyle. Titriyor yerken. <laughs>
Hmm.
Acı mı?
Şu anlık bir şey yok.
Aç bakayım dilini. Acı gelmemiş sana.
<laughs> Şu an acı yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben sana soruyorum.
Sor.
Benim en sevmediğim, en gıcık gittiğim şey ne? Bakalım bunu bilecek misin?
En gıcık gittiğin şey.
Evet. Böyle en böyle yani sevmediğim hareket ne? Bunu yapmanızı istemediğim bir hareket ne?
<laughs>
<laughs> Hadi. Neydi lan? <laughs> Hemen de yazdın ha.
Biliyorum çünkü.
Bakayım. Eleştiri. İftira. <laughs> Ye bakalım. İnşallah acı gelir. Küpürdet küpürdet. Bir tane daha ye.
Niye?
Ye bir tane daha ye. Bir şey olmaz. Ben, ben, ben de iki tane yiyeceğim.
Hı hı.
Nasıl bir şeyler var mı şu an? Hafif.
Küçükken sen kaç yaşındaydın? <laughs>
Yaşım ben hatırlamıyorum küçükken. Küçüktüm yani.
Benim kilom kaç?
Oo. Şöyle bir ayağa kalk bakayım. Şimdi tam kilosunu hesaplayacağım. Şöyle dön bir.
<laughs>
Hadi yaz. Bakma. Hazır mısın?
Hazırım.
Tam ta ta tam ta ta tam.
Ve gol!
Kaç? elli üç mü? <laughs>
Oha! elli sekiz mi? Camış mıyım lan ben? Ben hayatımda elli sekiz kilo olmadım hiç.
Şu an hakaret etti.
Şu an içtin sen onu.
Şimdi yiyoruz. Bakalım.
İki tane.
Bir tanesini yiyeceğim.
Ye. Bana hakaret ettiğin için.
Evet, ablama elli sekiz kilosun dediğim için yiyeceğim.
Var mı bir yanma?
Yok.
Çıkar bakayım dilini. Niye mavi olmuyor senin dilin ya? Hepsini sen yiyeceksin.
Şimdi ben sana soruyorum. Benim en sevdiğim arkadaşım kim? İsmi ve soy ismi. Tamamdır benimkisi.
Üç.
Bakalım. <laughs> Ömer Tezer, Ömer Tezer. Evet, bunu bildi.
Oo, bildim evet. <laughs>
<laughs> Şimdi kimse yemiyor. Sana bu sefer de acı gelecek.
Teşekkürler Ömer. Benim ayakkabı numaram kaç?
Senin ayakkabı numaran kaç? Tamam. Bunu bilmekte ne var ki? Yani gelirken ayakkabına bakmış olabilirim belki. bir, iki, üç.
Ben soracağım nerede?
Bakalım. otuz yedi. <laughs>
otuz dokuz mu? Allah seni. otuz dokuz ne ya?
otuz dokuz.
Hayvan mıyım ben?
otuz dokuz ben kırk yiyorum.
Yiyeceksin.
Sümüklerim akıyor. Bak senin için yiyorum bunu. Acı gelmeyecek çünkü ben biliyorum.
Birazdan içten içe var var dudaklarda böyle bir mavilenme var. <laughs> Aç bakayım ağzını.
Ne? Mendil var mı?
Aç. <laughs>
<laughs> Selpak var mı Selpak?
Aç.
<laughs> Acıdan burnum aktı resmen. Şimdi challenge'ımızı bitiriyoruz. Ve Doritos riski su içmeden bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Bir sen de al elini bir ben. Ama böyle avuçlaya avuçlaya. Böyle böyle.
Ama benim dişim acıyor.
Benim de acıyor.
Anam!
<laughs> Acı mı? Bakayım. <laughs> Dilini göster.
Çok kötü.
Devam. Oo. Oh. Gözyaşlarım bakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün yanımda ablamla Doritos risk vardı. Beraber onunla birbirimizi ne kadar çok tanıyoruz challenge yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı
Şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın.
<laughs> yanlış taraf.
Ve şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın. Tam şurası. Şurada bir yerde.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.